Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ryzen işlemcileri A M dört soketli anakartlara nasıl takabiliriz onu göstereceğim. Takarken nelere dikkat etmeliyiz bu hususları anlatacağım. Anakarta montaj yapmak için elimde bir adet Ryzen üç bin iki yüz işlemci var. A M D Ryzen üç bin iki yüz işlemcimizi M S I B üç yüz elli anakartımıza montajını yapacağız. Montaja yapmadan önce öncelikle şu klipsi kaldırıyoruz. Burada izlememiz gereken yol şu kısımda ufak bir nokta şeklinde işaret var. Bir de işlemcimizin üzerinde şu kısımda üçgen işareti var. Buradaki üçgen ile şu kısımdaki işaretimiz aynı noktaya gelecek. Bu şekilde işlemci montajlayacağız. İşlemcimizi şu şekilde bıraktığımızda yuvaya gördüğünüz gibi tık diye oturuyor. Ters bir şekilde montaj yapma ihtimaliniz zaten yok. İsterseniz bir ters çevirelim. Bu şekilde isteseniz de yuvaya oturmaz zaten. Yani bu konuda yanlış, yanlış montaj gibi bir husus olmaz. Yani siz zorlamadıktan sonra zorlarsanız pinler yamulabilir. Bu konuya dikkat edin. Bu iki üçgen, iki işaret birbirine gelecek şekilde işlemciyi hafifçe bıraktığımızda e, pinler ona göre ayarlı olduğu için yuvaya hemen oturuyor. İşlemciyi yerleştirdikten sonra kliksimizi tekrar kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi A M D Ryzen üç bin iki yüz işlemcimiz anakarta montajını gerçekleştirdik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.